Merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle Halo'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süredir yoktum arkadaşlar, kusura bakmayın. Uzun bir süredir de Halo atmıyordum. Ve bugün atmaya karar verdim ve kaldığımız yerden A beş görevimizden başlayacağız. Bu görev biraz zordu, beni zorladı açıkçası. Ama yapabileceğime inanıyorum. Silahlarımız pompalı ve şey... Tabancayı değiştiremiyor muyuz ya? Yok. Tamam. Hemen başlayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi başlasın. Hemen sizi oyayım ben. Tamam. Şimdi sizi bir bitireyim. Hemen arkadaşlar daha gelmeye devam edecekler. Biz de işlerini bitireceğiz. Hemen şunların işini aklayalım arkadaşlar. Bu morlardan nefret ediyorum. Hiç şu mor düşmanları sevmiyorum. Etraf tam bir savaş alanı ya. Savunmamız gerek bu üssü. Tam bir savaş alanı. Kurşunlar havada uçuyor, ışınlar falan. <laughs> Göz gözü görmüyor. Şu bombaları toplayalım. Bunlar bize lazım olacak. Seni manuel olarak işini bitirmem lazım. Tamam. O seksen bir bin yapmışız. Şimdi kim gelecek? Sen mi? Tamam. Başka gelmiyorlar mı? Geldi mesela. Seni de manuel olarak işini bitireceğim. Tamam.
Bir tane daha bu ama fazla, dokuzdan fazla şeyi yok ettiler ya. Makineli tüfeği yok ettiler ya. Of of, uçak geldi. Az daha biz de ölüyorduk ya. O kaçıyor bizimki. Ama çok sürmedi. Tamam. Sen de işini bitirdim. Görevi başarılı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. yüz bir bin puanla görevimizi başarılı bir şekilde bitirdik. Hadi be, altın yıldızla altın yıldızı alamadık. Ama olsun. Yine de yüz bin puan yaptık. Hemen şuraya girelim, B bölümüne ve hemen B birden başlayalım. B iki, B üç, B dört, B beş. Biz B birden hemen başlayalım. Ben daha önce oynadım arkadaşlar buraları. Tamam, biz hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen başladık. Hemen makinalı tüfeğe geçelim. Şunlar çok tehlikeli, bomba getirip patlatıyorlar. Bizimkiler de füze atıyor ya. Bizimkiler de fena değil. İzin vermeyeceğim geçmelerine.
Keşke mor arkadaşımız orada kalsaydı. O zaman ölmezdi. Açısını değiştirdi ve öldü. Sen niye ölmedin? Geldi ya, patlatacak birazdan. Biz teker teker canlarını okuyoruz arkadaşlar. Şu bombalar biraz fena. Acımıyorlar. O zaman biz hiç hiç acımayız. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Şu yandaki arkadaş da çok iyi. O da çok iyi kullanıyor. Gerçi o bot ama neyse. Siz geçemezsiniz buradan. Maalesef. Dedik ve görevi bitirdik elli bir bin puanla. Bakalım hangi yıldıza gelmişiz. Hadi be, bronzda kaldık. Bronzda kaldık arkadaşlar. Olsun. Ama daha önce bunu gümüş olarak tamamladım. Hemen ikinciyi de oynayalım. Bu sefer bize hafif silah vermişler. Ve tabanca. Hemen başlayalım. Bu sefer bir kız karakter canlandırıyoruz bölüm ikide. Aynen, bir kız karakter canlandırıyoruz. Yani Halo'dan bildiğim kadarıyla şu bir kız karakter. Tamam. Sizin bir canınızı okuyalım. Hadi be, son anda aldı onu. Şu ne işe yarıyor? Hadi be, hareketsizlik yapıyormuş. Çok güzel bir özellik ama kendi arkadaşlarımıza karşı kullandık maalesef. Şurayı patlatmaları iyi oldu arkadaşlar. Neden mi? Çünkü biz de ateş edebiliriz düzgün.
Hayır hayır, özelliğimi kullanamadım ya. Tamam işte şimdi eğlence başlasın diyelim. Pompalı geldi. Hem bir, hem özelliğimizi neden kullanamıyoruz? Canım bitiyor. Tamam, kullandım. Ama bize de biraz zarar oldu. Sen patlatamayacaksın onları. Sesim kötü geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Tamam, seni alalım. Sen ya da pompalımı geri alacağım ya ben. Ama sen olabilirsin. Yanlış tuşa basıyordum arkadaşlar. Özel gücümü kullanacaktım ama yanlış tuşa, tuşa basıyormuşum meğer. Son dokuz fişeğimiz kaldı, mermimiz. Pat çifte. Şurada bomba falan yok mu ya? Bana bomba lazım arkadaşlar. Bomba falan yok mu ya şurada? Bir bakayım arkadaşlar, bomba varsa bomba kullanacağım. Kurşunumuz tekrar doldu, şarjörümüz. Bombam yok ya. Tam bizi uzuna geçeriz. Uzun menzilli olan hafif silahımıza. S M G silahımız.
Can gidiyor. Biz neden hiç özel gücümüzü kullanmıyoruz? Hiçbir işe yaramadı. Canımızın dolmasını bekleyelim arkadaşlar. Şimdi saldıralım. Tamam. Şimdi canımızın dolmasını bekleyip gidelim. Bomba aldık. Bu iyi oldu bizim için. Şurada da bomba var. Ama yolumuza ters. Gidip alıp geri döneceğim. Of, burası biraz kötüymüş. Ama biz daha kötüyüz. Şunlar hangi silahlar oluyor? Üçlü birden aldık. Ya her zaman kendi şeyime geliyor ya. Tamam. Hadi be.
Bir tane kaybettik ya. Görev başarısız geçti arkadaşlar. Maalesef. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki bölümde bu görevi tamamlayacağız. Lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Beklemede kalın. Görüşmek üzere.